Allah kahretsin, olmuyor olmuyor. Müjgan açar mısın kapıyı? Müjgan beni dinler misin? Müjgan!
Doktor hanım evde yok.
Ne zaman çıktı?
Yeni çıktı daha. Beş dakika olmadı.
Sağ ol.
Bak bak bak. Bak şu var ya şu. Şu tahtalı güvercin. Bu güvercinlerin en irisidir bu. Bu kanatlarını öyle bir vurur ki çok sert vurur. Rahmetli babamın vardı bir tane böyle kanatlarını vuruşundan tanırdık. Dur şunlara biraz yem verelim.
Fekelam!
Gel bakalım gel.
Fekelam!
Korkmayın hepinize var, hepinize var, hepiniz.
Fekelam! Fekelam!
Ne oldu Çetin? Ne bu heyecan yahu? Bakan gördün diye mi bu kadar heyecanlandı? O da senin benim gibi insan oğlum. Yaman'ın Demir de heyecanlanmıştır şimdi. Bakan geldi ya temel atma törenine, başı göğe ermiştir. Ama marifet bakana bakmak değil. Bakana bakarken işçiyi, köylüyü görmek marifet.
Doğru ağam, doğru da. Temel atma töreninde ortalık karışmış ağam. Büyük hadise çıkmış.
Ne olmuş?
Demir Yaman cengavere ağız burun girmiş ağam.
He, törende.
Hem de bakanın önünde. Büyük rezillik çıktı diyorlar.
E, rezillik onlar oradaysa zaten rezillik de oradadır. Sonuçta rezil rezile vurmuş. <laughs> Sebebi neymiş peki?
Vallahi orasını bilmiyorum ağam. Ama anlattıklarına göre Demir Yaman'ın gözü hiçbir şey görmemiş.
Allah Allah. Dur bakalım yakında kokusu çıkar. Yılmaz nerelerde?
Doktor hanımın peşinde ağam.
Peşinde mi? O nasıl söz Çetin?
Yani doktor hanımın yanına gitti galiba ağam.
He, gitmiştir herhalde.
Merhaba, ben Doktor Müjgan Hanım'a bakmıştım ama.
Görmedim ben.
Allah Allah, gelmiş olması lazım.
İsterseniz bir servislere bakın, orada olabilir. Kusura bakmayın, acelem var.
Sabahattin abi.
Yılmaz, hoş geldin.
Hoş bulduk. Müjgan'la konuşacaktım da bulamadım. Nerede olduğunu biliyor musun?
Müjgan izne ayrılmış.
İzne mi? Nereden biliyorsun?
Başhekim söyledi. Bu sabah arayıp haber vermiş.
İstanbul'a gidiyor o zaman. Uçağa binmeden yetişmem lazım.
Ne uçağı bugün? Uçak yok ki İstanbul'da.
O zaman arabayla gidiyor. Abi benim hemen çıkmam lazım. Hiç kusura bakma.
Dur oğlum dur.
Abi benim konuşmam lazım diyorum onunla.
Ya bir dur, sakin ol. Kız gidip kafasını toplamak istiyorsa bırak gitsin.
Sabahattin abi.
Abi sözü dinle Yılmaz. Yolunu kesip sık boğaz edince ne geçecek eline? Bırak biraz uzaklaşsın, toparlansın. Sonra sakin kafayla konuşursa ne konuşacaksan. Hadi otur şuraya, gel.
İstanbul'a gittiğini nereden çıkardın?
Nereye gidecek abi işte? Babasına gidiyordur.
Sanmam. Benim bildiğim Müjgan babasına gitmez. Başka bir yere gitmiştir. Arkadaşına falan.
Abi hangi arkadaşına gittiğini biliyorsan söyle ne olur.
Bilmiyorum Yılmaz.
Abi biliyorsan söyle.
Vallahi bilmiyorum. Ama bir rahat bırak kızı be oğlum. Anladım, ayrıldınız.
Her şey üst üste geldi.
Nedir o üst üste gelen?
Biri Müjgan'ın babasına mektup yazmış. Kızınız bir katille beraber diye.
Ne? Katille beraber mi?
Beni bilen biri. Her şeyi yazmış. Afla çıktım bile yazmış yani. Müjgan'ın babası da soluğu burada aldı. Şehir kulübünde karşılaştık. Müjgan'ı İstanbul'a götürmek istedi. Müjgan da gitmek istemeyince.
Allah Allah. Kim yazmış oğlum bu mektubu? Kim ne istiyor sizden?
Vallahi isim isim yok ama eciş bücüş bir yazı.
Gülten mi yazdı yani?
Gittim sordum sen mi yaptın bunu dedim. O da yemin ederim ben yazmadım dedi. Gerçi yazmış olsa ben yazdım diyecek hali yok ya.
Oğlum hemen günahını alma kızım. Başkası yazmış olabilir.
Kim yazacak abi başka? Gülten'i bilmiyor musun taktı bana kafayı. Müjgan daha babasıyla yaşadığı tartışmanın tesirinden çıkamamışken bir de Naime yenge geldi. Züleyha'yı Müjgan'a sordu. Yılmaz'ın nişanlısı dedi. O da ayrıldı benden. E, haklı tabii. Hata benim. Daha en başından söyleyecektim her şeyi.
Naime yengenden Züleyha'yı duyan sadece Müjgan değil Yılmaz.
Nasıl yani?
Hemşireleri de anlatmış. Böyle böyle diye. Bütün hastane sizi konuşuyor.
Ne diyorsun abi sen?
Bu mevzu hastanede konuşuluyorsa şehirde de konuşuluyor demektir. Demir'in kulağına gitmesi an meselesi. Belki de gitmiştir bile. İnşallah acısını Züleyha'dan çıkarmaz.
Züleyha'nın ne kabahati var ki? Ne zamana kadar saklayacaktı Demir?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.